YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bebek odası için kullanılabilecek avize modellerine bu videoda beraber bakacağız. Sizlere birbirinden güzel avizeleri bu videoda aktarmaya çalışacağız. Bebek odanıza uygun avizeyi bu videoda bulacaksınız. En azından aklınızda bir fikir oluşacak. İlk modelimiz bir fiyonklu, görmüş olduğunuz gibi mavi bir avize modelimiz. Burada da mor yine fiyonklu bir avize modelimiz bizi karşılıyor. Burada da pembe, daha çok kız çocuk odalarında ya da bebek odalarında kullanılabilecek bir türden avize. Burada da bakın görmüş olduğunuz gibi dümen şeklinde ve çapa şeklinde, gemi çapası şeklinde bir avize modelimiz. Burada yine yuvarlak güzel bir avize modelimiz bizi karşılıyor. Yani istediğiniz türde bir avize bulmanız mümkün. Yine burada çocuklara özel ay ve yıldız şeklinde bir modelimiz. Burada da yıldız şeklinde güzel modellerimiz yer alıyor. İstediğiniz renkte, istediğiniz modelde bebek odası için ideal avize bulabilirsiniz. Bu videomuzu sizlerle birlikte bebek odası için kullanabilecek avizelere baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.